Merhabalar YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Village'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki bölümde çok fazla bir şey yapmamıştım arkadaşlar. Video kısa sürmüş. Videonun süresine de bakmadım. Bir on dakikalık video olmuş. Bu bölümde, önceki bölümde şu tarlaları yapmıştık. Yemek olayımızı bayağı yükseltmiştik. İyi olmuştu. Şimdi bu bölümde ee, tarla değil de şu... Ha dur, şey oldu mu? Ama bir dakika. İlk önce dur. Şimdi önce bir dakika araştırma köy. Bu değil lan, tarım. Hah. Ha, şu anda bu oluyor galiba değil mi? Güzel, o olsun. Domates. He, dur buğdayı boş ver la. Dur dur domates ek, domates. Salla salla dur. Buğdayı boş ver. Buğdayı boş verelim. Domates ekelim. Daha iyi olur. Mutfakta hem domates gerekli bir şey. Biz öncelikle mutfak yapmamız lazım. Mutfak çok önemli ya. Nerede var mı? La dur bir dakika. Nerede şey? Hmm. Araştırma yeri. Gel bir. Ama bir dakika. Tarım, kaynak değil. Orman bu değil. Baraka, depo, temizleyici. Biz mutfak yapmadık mı? Tarla, hava kuyusu. Mutfaklar nerede? Köy. Şunu yap ya. Şunu araştıralım ama mutfağı ben yapmamışım. Yaptım zannediyorum mutfağı. Meyve topluyoruz. Güzel. Ommu ne durumda? otuz üç yemek. Taş kesici, minekolog. Şu minekologdan kuralım. Minekolog. Minekoloğu nereye kurabiliriz? Valla minekoloğa buraya kursam. Şimdi tarla marla kuracağız minekolog için. Şurası iyi bence. Aynen. Odun ne durumda? Odun, odun yok gene. Her zaman gibi. Şu odunları bir kırpın. Abi bu odun her zaman ya çok çok bitiyor ya. Malzeme çok çok bitiyor. Taş, taş yok mu? Şunları toplayın. Onlar yeterli olur büyük ihtimalle. Bakayım. İyi la. İyi iyi, iyi çalışıyorlar ha. Oo, yemek olayı bayağı yükseldi. Güzel. Çok güzel. Bak. Bak olsun bir. Şuraya da bir tane şey kursak çok güzel olur. Çünkü bayağı bir şey var. Ama orada gerçi şu anlık orası yeterli ya. Gerek yok. Boşuna uğraşmayalım. Bir dakika, şimdi onlar onu yaparken biz yol yapsak. Gerçi yolu yapsak bile bir şey değişmez ki. Orada çalışıyorlar şu anda zaten. Şunu hızlandıralım biz biraz. Bir tık hızlandır.
Hızlandıralım. Yemek zaten sıkıntı yok şu anda yemekte. Mutfağımız yok bir tek. Valla pancarı kemirin, yapacak bir şey yok. Pancarları kemirin. Kır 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 kır. Ağaç bırakmayın. Ormanın kökünü garzlayacağız. Mordor'a dönecek burası. On bu ne? Aha, on bu yemek yiyor. Oh, ye oğlum ye, afiyet olsun. Ön- önceki şehir kurma oyunlarımı da alttaki linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Settlers Survival, Skylines. Sonra inceleme videoları çekmiştim birkaç tane şehir kurma oyunları ile ilgili. Onları da inceleyebilirsiniz. İyi, yemek bayağı yükseldi ha. Euro yetmiş dört oldu. Güzel güzel. İyi, beğendim. Şu yemek olayını çözdük ya. Görüş önemli. Şu onbunun mekanını da yapsak. Heh, aynen yapın onu. Tamam, onbunun mekanı hazır. Şimdi bu onbu için tarla nasıl? Niye olmuyor? Aa, şuraya. He, onbunun tarlası sadece şuraya mı oluyor? Hmm, anladım. Onbunun tarlası sadece kurak arazi oluyor galiba büyük ihtimalle. Mantar falan. Öyle kurun ya. Yapacak bir şey yok. Biraz değişik tarla oldu ama olsun. Şöyle kurun ya. Kur kur. Mantar. Mis. Ya bileydim şuraya kurardım ama sonradan bir tane daha kurarız oraya. Buradakini sileriz. Yani kırı yıkarız. Oraya kurarız. Oh, ekin ekin ekin. Mantarları ekin. Onbunun karnı doyması lazım. Lan oğlum o onbunun açlığı niye o kadar az? Dur, mısır ekimi. Yok lan, mısır ekimi olmasın. Bir dakika. Şunu yavaşlat bir. Yavaşlat. On bu. Bir dakika. On bu dinlenebileceği ve bunu geç. Bu değil. On bu, on bu, on bu. On bu mutfağı. On bu mutfağını araştırın. Aynen. On bu sen niye açsın yavrucuğum? Ekin lan on bunun ma- mantarlarını. Adam aman Titan açlıktan ölecek. Ek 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 ek. Onbunun mutfağına ekiyoruz da onu nasıl göndereceğiz? Bir dakika. Araştırma yerine gel.
Tarım, köy, köy doktoru, temizleyici, baraka, depo, yiyecek standı, kaynak, deniz suyu toplayıcı, tezek toplayıcı, ONBU doktoru, ONBU komutu. Hayır. ONBU dinlenebileceği ve dinlenebileceği komutlar vermek için kullanılır. Yol ayrımlarında ONBU gitmesi istediğiniz yönü bel belirlemenizi sağlar. Ha, bunu da yapsak iyi olacak aslında da. Onbu'nun mutfağı. Bu ne? Onbu'yu yiyip açlığını azaltması için yiyecek fırla. Ha bak şunu. Ha, ikinci bu olsun. Yiyecek sıvılaştırıcı. ONBU beslenme pompasında kullanılması için ONBU yemeğini sıvılaştırır. İyi. Beslenme olayını Onbu'nunkini de ayarlayalım. Halkınkini çözdük. Onbu'nunkini de ayarlayalım. Bu sıkıntısı var mı? Ananı satayım. Ne yaptınız la? Oğlum bunlar suyu bitirmiş. Dur. Su ekem. Aman su ekem lan su. Yeri yapam. Su yeri, su yeri, su yeri. Acil, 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 acil. Heh. Nereye kuram bir dakika. Oğlum şunu döndürme olsa çok güzel olacak da. Ama su yeri nereye yapabiliriz? Oraya bir tane daha depo yaparız. Şunun yanında olmuyor değil mi? Onu zaten oradan kaldıracağımız için. Bir yerine yeni su yerini şuraya kuralım bence. Mutfağı kurduk. Çalışın lan çalışın. Onbu'ya mama lazım mama. Şunu kırabiliriz. Kır, kıram la bunu. Bununla, şu an bununla bizim işimiz yok. Kır. Kır kır. Boşuna kurduk bunu. Kırın bunu. Yoktan taş maş bir şeyler gelir. Daha şu su kuyusundan iki tane yapayım. Ya da bir iki tane. Yok şu an iki tane yeter bence. Hiç gerek yok. Bu ihtiyacımız yok şey ya. Az. Lazım yani. Ya bak depo bomboş. Ya da dur la. Kur kur. Ha, kur. Yıkın onu. Oradan alın şuna koyun. Gerek yok abi. Burada şu anda şehirleşmeye daha geçmedik. Önce yemek olayını çözelim. Yemek su olayını çözelim ondan sonra. Tek halkın değil. Onbu'nun da yemek su olayını çözmemiz lazım. O sıkıntılar bitsin. Ondan sonra şehirleşme çalışmalarına başlarız. Kendimizi güvene alalım önce. Tamam orayı da hallettik. Ee, Şimdik şimdik. Hadi la bir şey yapamadım. Dur, hızlandırayım bir tık. Tamam. Tamam. Onunla çalışan bir kişi olsun. Bu bitmedi hala. on dört tane taş var orada. Taş ihtiyacınız yok. Odun lazım size değil mi? Odun da şuradan alın. Var burada. on dokuz tane mi? Bu. Hızlandır bir tık daha. İyi la yemek olayı çözdük ya. Ondan kurtulduk ya. Önemli olan yemek. Şu tarla olayını önceki bölümde görmüşsünüzdür arkadaşlar. Şu tarla, yani tarla yaptığınız zaman ekstradan bir şey ekmiyorsunuz. Şurada şuna basıyorsunuz. Alanda istediğiniz kadar tarla yapabiliyorsunuz. O olay çok güzel olmuş. Omun tarlasını sadece şuraya ekebiliyorsunuz. Yani mantıken zaten mantar böyle kurak yerde yetiştiği için. Kurak dediğim böyle ot olmayan. Kurak yerde yetişiyor gerçi, doğru. Nemli yerde yetişir. Kurak ve nemli. Oh, pancarları ha art art ısırarak yiyin ya. Mutfak, ha dur, mutfak oldu ama mutfak yapalım. Tarla orada. Tarla oradaysa. Valla şuraya yol yapacağım. O yüzden orayı şey yapma hiç. Gece oldu. Şurası iyi bence. Mutfak için. Aynen onu kurun. Su deposu boş şu anda. Tamam, buna su doluyor. Güzel. Ona su dolsun. üç tane su yerimiz oldu. Depo yeter bence. Yetmezse yere koysunlar yani. Olacak su. Varilin içinde zaten. Bir şey olmaz. Yani. Kurun o mutfağı da. İnsanlar bir yemek yesin ya. Pancar kemirmekten <laughs> işleri soldu. Çırpıya döndüler pancar kemirmekten. Oğlum şu karakterlerin tipleri çok tatlı ya. Şeye benzemiş yani. Fallout'taki şeylere benzemiş ya. Çok güzel olmuş. Ha, onun açlığı yükselmiş. Tamam, güzel. Şimdi hızlandırmayı bir durdur. Mutfağı da kurdunuz. Tamam. Başka ne ihtiyacımız var bizim? Yeni gelen bir şey var mı? Bu araştırma şeyine bir bakalım. Araştırma şeysi. Gir. Mutfağı yaptık. Tarıma gel. Tarım. Tarımda domates. Yes.
Ya da dur oğlum, bizim ondan önce önceliklerimiz var. Bence. Doktor mesela. Taş ocağı. Onlara geç. Şu anda bizim için zaten onu geç. Temizleyici, baraka, depo. Depo da lazım değil. Biz şey yapalım bir dakika. Doktor. Mülteci falan geldiği zaman köyde doktor olması gerek. Yani. Şuraya kuralım bence. Köyün merkezi. Aynen. Doktor yerine oraya kuralım. Bir dakika. Hayır, iptal. Yolu, yolun cacını çıkarma. Ya abi. Bir dakika. Heh, böyle. Tamam. Şunu yapın. Öncelik. Boşta adam yok mu abi? Hızlandır. Hı, iyi bak. Tarlada boş olanlar gidip oraya malzeme götürüyor. İyi. O iyi olmuş. Domates ekimi domatese şey yapsın da iyi olur. Bu ne durumda? İyi, iyi. kırk altmış. Nice. On bu ne durumdasın oğlum? Açtı on sekiz. Ne oldu lan? İyi misin? Ha, uyu, uyudun mu? Tamam, uyu. Sana yemek yeri yapacağım, bekle. Az kaldı. Olmanın bir dakika, araştırma nerede? Yes. Boş ver. Dom domates ne lan şey. Domatesi boş ver aynen. Beslenme ya. Şunu yapın da. Bu daha iyi. Bu araştırma yapın. Yes. Ne? Yok, sağ ol. E araştırma. on bu. Şu. Aynen. İkinci olarak bu ne? on bunun doktoru. on bu zehirlendiğinde tedavi etmek veya sağlığını arttırmak için işçi göndermesini sağlar. Hmm. Mantarlardan ve diğer besleyici maddelerden yapılan doyurucu ombu yemeği, ombu yağışlarını büyük ölçüde gidermek için. Ha. Neyse şunu yapsın da. Baş şunu yapsın. Sonra diğerini ayarlarız. İyi lan, çok zevkli oyun ya. Ben, ben bayağı keyif alıyorum var arkadaşlar. İzlerken umarım siz de keyif alıyorsunuzdur.
Bu tip oyunları daha çok çekeceğim arkadaşlar. Artık böyle şehir kurma oyununa odaklı olacağım bir. Bu önümüzdeki yıl yani zaten bilgisayarı falan yenileyeceğim. Daha yüksek oyunları da çekebileceğim. Ya F P S'te devam ederim. F P S'te sadece bir seri olarak devam edeceğim. Şehir kurma oyunlarına da devam edeceğim tabii ki de. F P S şu anda ara verdiğim gibi bir şey. Daha çok şehir kurma oyunlarına odaklı olacağım. Çünkü yani bilgisayarım yeterli ama yani oyunda mesela girdiğim zaman kasmıyor. Lakin videoda kasıyor. Neden? Çünkü O B S'te kullandığı için videoda kasma yapıyor. O yüzden bilgisayarın biraz daha iyi olması lazım. Şu anda şehir kurma oyunları biraz daha az grafik kartı kullandığı için O B S'te de kasma yapmadığı için daha iyi oluyor. O yüzden şu anda şehir kurma oyunlarına odaklı, odaklı gideceğim yani kanalda. F P S oyunlarını artık ne zaman bilmiyorum. Bilgisayarı değiştikten sonra anca yeni oyunları iki bin yirmi, iki bin yirmide, iki bin yirmi birde yani yeni çıkan oyunları çekeceğim hep. İnşallah şu G T A altıda çıksın da onu çekesim çok var. Kanalımız zaten şehir kurma ve açık dünya hayatta kalma tabanlı olduğu için. Bakalım. Göreceğiz. Oh. Çok iyi oldu ya. Güzel dedik, güzel. Doktor da hallettik. Okey. Bir tane doktorumuz var. Mülteci falan gelirse hastalıklarını tedavi ederiz. İyi olur. Yani. Oy. On bir ilerliyor. Ne oldu lan? Allah'ım ya. Tamam ya. Bu bölümdük arkadaşlar. Şu mantar olaylarını halletmiş olduk. Onbu'nun yemek yemekhanelerini yapmış olduk. Sonra doktor olayını yapmış olduk. Su sorununu biraz daha çözmüş olduk. Bayağı gitgide büyüyoruz ya. İyi oldu yani. Evet arkadaşlar, bu bölüm burada noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olarak desteklerini sağlayabilirsiniz. Sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.